Ankara'da yağmurlu bir hava var. yirmi beş Nisan bugün. Şimdi de İstanbul'da deprem oldu tabii. Ee, depremden sonra çadır ihtiyacı, acil çanta ihtiyacı falan. Zam gelmiş, fahiş zamlar gelmiş. Ne zaman birisi Necip milletimiz derse, bu millet işte unutmaz, vefalıdır falan fistan derse bu anları yüzlerine çarpın. Yani bu kaypaklığı, bu sahtekarlığı, bu münafıklığı. Yani dün yirmi dört Nisan'dı, hani Ermeni soykırımı yoktu, işte bilmem katliam yoktu. Yani bu toplumun genlerine işlemiş bir şey arkadaşlar. Kıskançlık, haset, kin, yeteneksizlik, çapsızlık, vizyonsuzluk, ırz düşmanlığı. Toplumun bütün diplerine kadar inmiş bu olay. Yani bu zaten bu kadar kahramanlık, bu kadar hamasetin yapılmasının temel nedeni de zaten bu eziklik psikolojisi. Yani bu insanlar on beş Temmuz'da yağma yaptılar, öncesinde yağma yaptılar, Alevilere yağma yaptılar, Kürtlere yağma yaptılar, Ermenilere yağma yaptılar. Ya maalesef böyle iğrenç bir halk. Bunu Türkiye veyahut bir başkasına mal etmiyorum ha, onu da söyleyeyim. Türk'ün, Çerkez'in, Laz'ın, Kürd'ün hepsinin iyisi ayrı. Onları istisna tutuyorum zaten. Ur kendini, e, devletin asli unsur olarak görmüş olduğu, kategorize ettiği ırktan görmektir. Bu temel sorun bu. Gücünü devlete verip de, e, zulmedenlerin içerisinde Kürtler yok mu? Var tabii ki. Türkler var, Kürtler var. Yani küfür tek millettir derler ya. Yani zulüm, zalimlik, çapsızlık, vizyonsuzluk, cahillik, bu da tek millettir. Bunun ırkı yok. Bir millet.